Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte storytel bilgisayardan dinlenebilir mi? Bilgisayardan nasıl dinlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vereceğiz. Eğer bilgisayarınız iOS veya Android ise tabi bilgisayardan da dinleyebilirsiniz. Uygulamamızda dinleme ve okuma sağlayabilmen için Storytel'de bir hesabın olması ve storytel uygulaması indirmiş olman gerekiyor. Uygulama şurada mevcuttur. Akıllı telefonlarda ve tabletlerde bulunuyor. Yani Android ve Apple, Android ve Apple'ı görüyorsunuz zaten. Android ve Apple'ın akıllı telefon ve tablette olması gerekmektedir. Android 5 veya iOS 14'ün olması gerekiyor. Yani uygulamayı indirmek istiyorsanız minimum sistem gerekliliğini sağlamanız gerekiyor. Storytel uygulamasını Android'de tabi Android uygulamalarını bilgisayarınıza indirebiliyorsunuz. Android storytel uygulamasını bilgisayarınıza indirip ya da iOS uygulamayı buradan dinleyebilirsiniz. Tabletten zaten dinleyebiliyorsunuz. Eğer bilgisayarınız dediğimiz gibi Android ise ve Android uygulamayı indirebiliyorsanız Storytel'i uygulaması indirip kolaylıkla dinleyebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.